Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben sizlerle çok iyiyim. Benle ve kanalımda olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Bugün anne salatası yapacağız. Normal, bildiğimiz klasik salatalardan. Salata çeşitleri de yapacağız. Şimdi domates isterseniz soyabilirsiniz. İsterseniz de ben soyarak da yapıyorum, soymayarak da, tercih sizin. Bugün soyarak yapacağım. Sofralarımızın, yemeklerimizin, masamızın vazgeçilmezlerinden domates, salatalık, öyle klasik salatalar. İster büyük büyük doğrayın, ister küçük küçük, nasıl tercih ederseniz. Şöyle bir daha çeşitler yapacağız. Çok lezzetli, güzel olan salatalarımızdan bir tanesi. Buna yeşil zeytin de katabilirsiniz, siyah zeytin isterseniz katmayabilirsiniz de. Tercih sizin. Damak tadınız nasılsa, nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Ve de suyuna özellikle yemeğin yanında banarak yemesi çok çok güzel oluyor. Biraz domates serpmiş. Biberin içinde şöyle bir alacağım. Evet, biber, yarım da biber doğruyorum. Siz istediğiniz kadar doğrayabilirsiniz. İçinin çekirdeklerini aldım. İstediğiniz incelikte, kalınlıkta yapabilirsiniz. Böyle tersten doğruyorum ki daha rahat oluyor doğraması. Salatalık doğrayacağım.
Şöyle bir tane de. İster kabuğunu soyun, ister soymayın. Bugün ben soyarak yapıyorum. Tercih sizin. Söğüş tabağı, salata çeşitleri hepsinden yapacağız. Soyacakla da soyabiliriz de. Onda da soyuyorum. Bazen böyle normal klasikte soyuyorum. İster elinize de doğrayabilirsiniz. Tahtada da. Nasıl isterseniz. Mis gibi koktu. Tabii ki yaz gibi olmasa da yine de güzel oluyor salatamız. Çok çekeceğimiz video oluyor. Olacak. Çok çeşitlerimiz olacak. Her şeyden. Bazı aksamalar oluyor. Kusura bakmayın. Sağlık problemleri. Ee, bazen de yoğunluk, iş aksaklığından dolayı çekemediğimiz zamanlar oluyor. Kusura bakmayın ama normalde bir aksilik olmadıktan sonra düzenli çekeceğiz videolarımızı. Közlenmiş kırmızı biber de koyacağım. Siz, e, dilerseniz koyun, dilemezseniz koymayın. Ama çok lezzetli ve aromalı oluyor. Ondan dolayı bir şeylerin içine tercih ediyorum koymayı. Dediğim gibi siz bilirsiniz. Yoksa da koymayabilirsiniz. Bir tane de közlenmiş biber koyuyorum. Siz isterseniz kendiniz közleyin fırında, airfryer'larda, nasıl yani nerede közlemek isterseniz olur. Ocağın üstünde de olur. Daha fazla da koyabilirsiniz isterseniz. Zeytin de koyacağım birkaç tane. Yağını, tuzunu da koyacağım. Misler gibi olacak. Ve lezzet bir ayrı aroma veriyor tabii ki. Tuzunu koyuyorum. Biraz eksik gelirse koyarız. Limon ne kadar arzu ederseniz. Yağ da koyacağız. Yağ da koyacağım. Evet, yağını da koyuyoruz.
Arkadaşlar salatamız oldu. Siz damak tadınıza göre ayarlarsınız miktarını, her şeyini. Çok da güzel oldu. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Ellerine sağlık. Dediğim gibi aksilikler olmadıktan sonra düzenli videolar atacağız. Bugünlerde biraz sağlık problemleri, bazen yoğun olup işim oluyor, çekemediğim zaman oluyor. Ama bunlar e, düzeldikten sonra, çok aksilik olmadıktan sonra kesinlikle Allah'ın izniyle her gün videolarımızı atacağız ve çok çeşitlerimiz var. Beraber büyüyeceğiz. Çok çok güzel bir aileyiz. Kanalımızda inşallah daha da iyi olacağız sizlerle. Evet arkadaşlar, soğan da koyacaktım. <laughs> Unuttum, şimdi ilave edeceğim. Olabilir, insanlık hali sonuçta. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, soğanı unutmuştum. Şimdi doğruyorum. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben böyle klasik doğrayacağım. Evet, soğanımızı da koydum. Tekrar karıştırıyorum. İstediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Evde ne malzeme varsa. Çok güzel bambalık bir salatamız oldu. Şimdiden ellerinize sağlık. Kanalımıza abone olalım. Beğenelim, bildirim zilini açalım. Çevrenize ve arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz çok çok memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum. Evet, biraz da kekik güzel gider. Evet arkadaşlar, salatamız da oldu. Çok teşekkür ediyorum. Diğer tariflerde buluşuruz. Çok teşekkür ediyorum. Diğer tariflerde buluşuruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.